Hannibal Barca, antik dönemin en ünlü ve etkili komutanlarından birisidir. Kartaca'nın büyük bir generali olarak milattan önce iki yüz kırk yedi yılında Kartaca'nın üst düzey bir ailesinde dünyaya geldi. Hannibal'ın babası Hamilkar Barca, Kartaca'nın önde gelen komutanlarından birisiydi. Ve bu nedenle Hannibal'ı erken yaşta savaş sanatı ve stratejisi konusunda eğitmiştir.
İyi dinleyin ha. Aynen. Sen kimsin kardeşim? Ne yapacaksın? Bu benim videom. Nasıl lan? Sen benim kim olduğumu biliyor. Yok. Ben... O nedir lo? Uçak. Ben Timur. Ne, lan ne oluyor? Sen kimsin? Dayı beni bir salın. Bu ne biçim video kardeşim? Roma'dan sonra sıra size gelecek.
Bu peki. Az önce izlemiş olduğunuz animasyondaki gibi Hannibal'ın en bilinen başarısı ve en büyük başarılarından birisi olan Roma İmparatorluğu'na karşı yaptığı ikinci Pön Savaşı sırasında gerçekleşti. Milattan önce iki yüz on sekiz yılında Hannibal ordusuyla İber Yarımadası'ndan ayrılarak İtalya'ya doğru bir sefer başlattı.
Az önce Hannibal Barca'nın da dediği gibi abone olup like atmazsanız Roma'dan sonra sıra size de gelecek.
Neyse, biz konumuza dönelim. Bu sefer sırasında Alp Dağları'nda ordusunu geçerek büyük bir başarı elde etmiştir. Hannibal ordusunu İtalya'ya sokmayı başardıktan sonra üç büyük zafer kazandı. Trebia Nehri Muharebesi, Trasimene Gölü Muharebesi ve son olarak Cannae Muharebeleri Hannibal'ın taktik dehasını ve Roma ordusunu yenilgiye uğratmış olduğu bir başyapıttır. Fakat Roma'nın savaş sanatında Hannibal'a karşı öğrenilen taktikler sayesinde Hannibal'ın ilerlemesi engellenildi. Hannibal milattan önce iki yüz üç yılında Kartaca'ya geri çağrıldı ve burada Roma'ya karşı savunma pozisyonuna geçti. Ancak sonunda Roma güçle-, güçleri tarafından Zama Muharebesi'nde mağlup edildi. Bu yenilgiden sonra esir edildi ve milattan önce yüz seksen üçte intihar ederek öldü. Sonuç olarak Hannibal Barca'nın hayatı bir tek askeri değil, insanlık tarihinde de yer edinmiştir.